Herkese selam arkadaşlar. Karen ne yiyorsun? Çekirdek mi yiyorsun sen? Karen nereye gidiyoruz biz?
Markete.
Markete. Bugün nereye gideceğiz biliyor musun? A yüz birdeki kırtasiye ürünlerine bakacağız, keşfedeceğiz ve değerlendireceğiz.
Bakalım gelmiş mi?
Bakalım. Bakalım orada sana göre şeyler var mı, değil mi? Tamam hadi gidelim de bakalım bakalım. Hadi karşılaştırma yaparız sonra, tamam mı? Nerede ne var? Ona göre de alışverişimizi yaparız arkadaşlar. Hadi gel bakalım gidelim.
Hı.
Geldik. Hadi gel girelim. Araba bulalım mı sana? Oturacak mısın? Aç bakalım.
Açtım.
Gel. Aa, bir tane araba varmış. Oturacak mısın buna? Bak.
Oturmayacağım, süreceğim.
Otur bak. Aa, oturma yeri de var. Çok güzel.
Tamam, oturayım hadi.
Hadi hoppa yapayım seni, gel. Mısın Karen?
Ben bunlardan tut.
Hadi bakalım. Ama buradan daha rahat tutuyorum. Gel bakalım kırtasiye ürünleri nerelerdeymiş?
Bunlardan. Yine
Nerelerdeymiş, nerelerdeymiş? Bakacağız bakalım. Bak burada var hepsi.
anne yeşil bir şeyler alalım, yeşil bir şeyler.
Dur. Aa Karen. Bak. Çok güzel.
Taşlar malzemeler vermiş mi?
Kalem, tükenmez kalem.
Ay gidiyorum ya.
Bak tükenmez kalem, gördün mü? Çok güzel. Buradaki defterler var anneciğim sadece. Bu neymiş? Bunlar notluk.
Bunu, anne bunu böyle oynat, oynatmak istediğin kadar oynatabilirsin.
Heh. Evet, bu üstü de böyle. Aa, elimizi boyadı hemen Karen ya. Baksana aktı elime benim.
Benim?
Senin de aktı mı?
Benim akmadı.
Buralarda. Bunlar neymiş Karen? Çok güzel. Nereye gidiyorsun? Bu da fosforlu kalem bak. Kız gitme. <laughs> Gitme gitme. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bu kadarcık mı burada ürünler? Çok az Karen. Değil mi? Bunlar da fosforlu kalem. Bunlar neymiş?
Dile dile dile.
Aa Karen sim.
Ver bana, ver bana, ver.
Bunları bundan alalım mı? Şeyde kullanırız. Slime yapıyoruz ya. Onda kullanılır mı? Bakayım bakayım.
Akmıyor.
Bakalım.
Ağzını açacağız.
Simli yapıştırıcıymış bu. Evet, bundan alabiliriz. Kırmızı, mavi ve yeşil var. Hangisinden alalım anneciğim?
Kımcı alalım.
Kırmızı mı alalım? Bak kırmızı, mavi ve yeşil.
Bakayım anne.
Bak.
Bakayım be.
Hayır öyle çıkma. Düşersin.
Bakayım be.
Düşersin. Gördün mü? Kırmızı, yeşil, mavi.
Doydum.
Hadi otur. Kırmızı mı alalım? Çok güzelmiş değil mi? Bundan alabiliriz.
Bir şiş de alalım.
İlk önce bunu deneyelim. Nasıl olduğunu bilmiyoruz çünkü.
Çok güzel.
Suluklar var. Güzel mi?
Dur bakayım.
Karen. Ay açma açma. Açma. Evde onu kullanacağız. Tamam mı? Karen bir şey söyleyeceğim. Kırtasiye malzemesi yok ki anneciğim burada.
Oyuncaklara bakalım.
Oyuncaklara bakalım. Oyuncaklar. Burada değişik bir oyuncak yok ama senin için. Suluklar var.
Bu neymiş? Aa Karen hatırladın mı? Bundan bizde vardı, yapmıştık. Hatırladın mı bunu?
Yoktu.
Vardı, yapmıştık aynısı.
Onun ipi yok. İpi yok.
İpi var. Bak içinde şurada ortada. Gördün mü?
Evet ama vardı.
Evet. Ay ay bir seninki gibi. Yapmış, evde duruyor hala. Onu mu almaya çalışıyorsun kızım? Düşeceksin, ben sana vereyim. Dur. Ay. Bak bundan da vardı.
Bundan alamam.
Anneciğim var senin böyle şeylerin evde ve sende olmayan şeyler de yok.
Ama
Bak yukarıda suluklar var.
ama şunlardan yok.
Aha Karen şurada bir şeyler gördüm.
Şunlardan.
Gel oraya bakalım. Gel gel gel. Bakalım. <clears throat> Burada neler varmış.
Aa bak. Aa.
Bak burada da varmış. Bunlar ne biliyor musun Karen?
Hı hı.
Şu, bunlar bant ve bu bandı buradan koparmak için şey de var. Renkli bantlar ve koparmak için şeyi var orada. Gel bakalım bakalım.
E falan böyle bakıyor muyuz?
Hayır, onlar bant ve bant kesicisi o yüzden. Gel bakalım, bak burada renkli kalemler falan da var, görüyor musun?
Koydum.
Değil mi? Bakalım neler varmış. Aa Karen, bak bunlar ben küçükken de vardı biliyor musun?
Bende de olsun.
Şunlar. Bak bunu böyle yapıyorsun, bu renk geliyor. Buradan bastırıyorsun, sarı renk geliyor.
Ay bakayım ben. Atma.
Bir bak bunu at sepete. Hı. Gördün mü anneciğim?
Annesi geliyor.
Hangini bastırırsan şuradan bak şöyle o renk geliyor, mor. Şu aşağı bak. Kız göbeğine dayanıyormuş ya, o yüzden bastıramıyorum. Bak böyle yapınca mor geliyor. Anladın mı? Gördün mü anneciğim? Oldu. Aa evet, ayıcıklı kalem. Bu neymiş? Bu da uçlu kalem Karen. Dur alırım ben onu. Uçlu kalem. Hani sana göstermiştim ya geçen gün. Şurada. Hayır hayır o çıkmıyor. Bak böyle ucuna bastırıyorsun, uç çıkıyor buradan. Gördün mü?
Şimdi
Evet ama daha fazla çıkarma. Dur kapatalım ucunu. Kırılır. Dur yere şu kalem düşmüştü. Bak yıldızlı kalem.
Ver bana.
Bak bu uçlu mu tükenmez mi? Tükenmezmiş galiba anneciğim. Bunu koyalım. Bunu da buradan almıştın.
Anne.
Efendim.
Bak.
Ne?
Gidelim ki oyuncak bölümüne.
Oyuncak bölümüne mi? Oyuncak baktık. Başka bir şey şuralarda da var bir şeyler. Bak cüzdanlar var. Bak.
Yani alalım bunu.
<laughs> Cüzdan aldık ki sana kalemlik.
Yani yine alalım.
Yine mi alalım? Bakayım nasıl? İkili mi bu? Anneciğim bu tekli. Şurada küçük yeri var ama bunu istemezler. İkili istiyorlar ya. Böyle ikili büyük olması lazım. Bu tekli cüzdan. Şey kalemlik. Şimdi başka kalemlikler. Neler varmış? Bunlar hep tekli anneciğim ya kalemlikler.
Gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Başka. Aa Karen nereye gidiyorsun yine, gel.
Karen, Karen bir bak. Aa, Karen bak. Bak bak. <laughs> Çok güzel değil mi? Evet oynuyor. Oynar başlıklı. Çok hoş.
Ben de doğru. Aa, çıktı.
Ne oldu? Altı çıktı. Dur alalım altını. Bekle. Hop. <laughs> Tak bakayım şöyle.
Altını çıkartıyor.
Tak bakayım ucuna. Tak. Tamam. Bakalım başka.
Gidiyor.
Karen. Bak bunlar da uçlu kalem galiba. Nereye gidiyorsun gel. Bak bunlar da uçlu kalem mi? Yok tükenmez mi? Evet. Aa buradan açılıyor bak. Çok güzel.
Gidiyor.
Karen başka bir şey yok anneciğim. Bu kadar burası da. Yapma kız. Düşeceksin.
Gidiyordu.
Karen.
Anne abur cubuyu alalım hadi. Şiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şiş abur cubular.
Tamam onu da yapacağız. Karen bir şey söyleyeceğim. Sence yeterli miydi buranın kırtasiye ürünleri? Değil değil mi? Bence de değil. Evet yine sana göre çok da bir şey bulamadık. Böyle oyun hamuru, kreş malzemeleri yoktu değil mi anneciğim yine? Karen.
Yaşarım.
Ama bir tane simli yapışkan bulduk ve çok güzel o.
Ay, elim şey yapışmıyor.
Evet. Şey yaparız, slime yaparken onu da kullanabiliriz bence değil mi?
Evet.
Tamam.
Sana da dökeyim birazcık.
Tamam. Hadi o zaman onun parasını ödeyip gidelim. Evet anneciğim, A yüz birde de senin için yeterli bir malzeme yoktu. Değil mi? Kreş malzemeleri çok bulamadık senin için. Ama ilk gittiğimiz yerde, geçen gittiğimiz yerde orada vardı. Burada da çok bir şey bulamadık. Maalesef o zaman buradan da alışveriş yapamayacağız. Üzüldün mü? Üzülme anneciğim, yapacak bir şey yok. Başka yerden alacağız. Kırtasiyelere gideriz, tamam mı? İlk gittiğimiz yere gideriz, oradan alabiliriz. Ama olsun bak simli yapıştırıcı bulduk. Ben bunlarla arıyordum biliyor musun? Slime yaparken kullanırız, tamam mı anneciğim? Tamam, o zaman gidelim. O zaman arkadaşlara veda edelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. <laughs> Düzgün de kız, öyle yapma kendini. Hadi hoşçakalın de arkadaşlara. Hoşçakalın.